Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. yedi Mayıs Cumartesi İzmir yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. İzmir'de sekiz koşulu yarış heyecanı olacak. İkinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene elimden geldiğince kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında handikap on beşte üç yaşlı safkan İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için bugüne kadar çıkmış olduğu dört koşunun ikisini kazanan ve ikisinde de ikincilikle ayrılma başarısı gösteren Cemal Paso'daki iki numaralı Tom Mix isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise şartlı birde iki yaşlı safkan İngilizlerin bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Barış Kurdila piste çıkacak olan bir numaralı Çelik Kardeşler isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcılar piste çıkacak olan üç numaralı Humble Warrior isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan dört numaralı Northwester ve Muhammed Mir Bilgiler piste çıkacak olan sekiz numaralı Muriçka isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Bekir Mert Mırıklar piste çıkacak olan on iki numaralı Queen Star isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan üç numaralı Duiti Buiti isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Akıdar piste çıkacak olan bir numaralı Akapma Göktuğ isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Muhammed Mir Bilal piste çıkacak olan beş numaralı Amiral Holt isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Ölçek'e piste çıkacak olan üç numaralı Cool Image isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcı piste çıkacak olan iki numaralı Saetta isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı safkan İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Bekir Mert Mırgı'da piste çıkacak olan altı numaralı Very Gold isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Ali Yıldızlar piste çıkacak olan beş numaralı Prenses Melita isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört yaşlı safkan Arapların iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Muhammed Mir Bilar piste çıkacak olan bir numaralı Alaşya isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci ve son koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Dorukan Paluri'den piste çıkacak olan dokuz numaralı Nehir'in oğlu isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Oktay Kızıltaş'a piste çıkacak olan bir numaralı Esmer Göz isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Muharrem Okuy'da piste çıkacak olan beş numaralı Dirlik isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans her zaman sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.